kaptanım çok zorlama kenara koş Hocam yedek kulübesi bomboş Sahiden de bu edekler nerede? Galiba yine bir yerde tatilde Bu maç böyle dönmez ki şart oldu Lewandowski Onu dalmaya da kalksak milyar liralar yetmez ki Bu maç böyle dönmez ki şart oldu Lewandowski onu da almaya kalksak milyar liralar yetmez ki. Ray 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 ray, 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 ray yapar mısın? Ya. Sakin Sadece olun. Başkanım sakin taraftarlar olun. memnun bir değil. Sakin olun. İnşallah önümüzdeki maçlarda bunu düzelteceğiz. Siz kardeşinize inşallah teknik direktör versin yetkiyi. Görecek etkiyi. Onu söyleyelim. Hadi kolay sağ gelsin. Sağ olun başkanım. Sağ, sağ olun.